Herkese merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız benim dostlarım. Yine size güzel bir telve açılımıyla geldim. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Videomun altındaki numaradan kişiye özel danışmanlık için yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Bütünü kolektif niyet alarak e, hepinize niyetlenerek arkadaşlar şöyle telvelerimi kağıdımın üstüne dökeceğim. Ne var ise görünsün arkadaşlar. Şöyle enerjiniz yüklensin. Aklınızdan ne geçerse bana görünsün arkadaşlarım. Şöyle ben telvelerimi kağıdımın üstüne de şöyle yayıyorum arkadaşlar. Sizlere niyet alıyorum. Aklınızdan ne geçirirseniz onlar gözüksün arkadaşlarım. Şöyle bakalım. Yakın dönemde ne bekliyorsa, neler çıkarsa ben sizlere buradan hepsini göstereceğim arkadaşlarım. Şöyle telvelerimin şekli, bakalım en çok neler var. Özellikle arkadaşlar burada bir kişinin çok fazla sorumluluk aldığı ve yüklendiği gözüküyor. Bakın sanki böyle sırtında e, birkaç kişiyi böyle birden taşıyor gibi, yani sorumluluk almaktan sanki böyle yorulmuş. Arkadan bir şekilde e, böyle ittire kalktıra işleri yoğunluğunu e, yoluna koymaya çalışan bir insan var. Fedakarlığı da görünüyor arkadaşlar bu kişinin ve e, bu siz olabilirsiniz arkadaşlar ya da e, belki de şu anda mücadeleniz, gayretiniz fazlasıyla böyle mutluluk için sanki bir şeylere böyle çaba gösteriyorsunuz ama içinde içinde bulunduğunuz bu durum e, sanki şartlar sizi biraz yıpratmış gibi, yani hani insanların ağırlığı, yükü fazlasıyla e, sanki kıymetiniz de bilinmiyor bir şekilde. Burada ben sizin sorumluluklarınızın çok fazla olduğunu görüyorum ve yıprandığınızı hissediyorum arkadaşlar. Bunu siz de farkındasınız ama bir şeyleri böyle e, bırakmak da istemiyorsunuz. Yani siz gittiğiniz zaman ya da bıraktığınızda yıkılacağını düşünüyor olabilirsiniz. Ama bu kadar sorumluluk çok fazla. Biraz kendinize zaman ayırın arkadaşlar. Burada özellikle ismin içerisinde arkadaşlar A harfi, L harfi, bir de H harfi olan bir kişiyle bir görüşme yapacaksınız. E, hararetli bir konuşmanız var. Çok yakın bir dönem içerisinde olacağı gözüküyor arkadaşlar. Şurada bakın kocaman harfler de çıkmış tam köşede.
E, burada gözüküyor dostlarım. Yani görüşmeleriniz çok sık ve e, hararetli bir şekilde olabilir. Ya bir destek bekliyorsunuz ya da bu kişinin size karşı e, güzel bir yardımı da dokunabilir. Böyle kovaysanız, boğaysanız arkadaşlar, akrepseniz daha e, sanki böyle konuşmalarınızda ifadeleriniz daha güzel olacak. Kendinizi anlatacaksınız arkadaşlar. Bir taç şekli görüyorum. Böyle taç resmen hani melek tacı gibi olur ya arkadaşlar, böyle bir bayanın e, üzerinde çıkmış bu. Yani yaptığınız bir işin başarısıdır. E, belki bir konuda sıkıntıya düştünüz, sıyrılacaksınız, mükafatlandırılacaksınız arkadaşlar. Böyle özellikle e, bu iki haftanızda çok hızlı ve e, güzel de geçecek. Yani e, istediğiniz bir başarıyı, mükafatı elde edeceksiniz arkadaşlarım. E, bayanlara da özellikle böyle aşkta da hani evlilik, taçlandırma, ciddiyete bindirme gibi bir durum olarak hissediyorum. E, güçleneceğiniz görünüyor arkadaşlar. E, kendi içinizde çok fazla böyle e, değişmeye başlayacaksınız. E, güveniniz de sanki böyle oturmaya da başlayacak arkadaşlar. Yani bu güç verecek diyebilirim size. Burada ben bir cami şekli görüyorum ama arkadaşlar bana o kadar net görünüyor ki bakın şöyle bir minaresi çıkmış sanki böyle iki minareli. Burada e, altta da kısmetleriniz var arkadaşlar. Yani sanki bir şey yapmak istiyorsunuz, böyle camidir, duadır. E, belki bir hani bir şey yedireyim, dağıtayım dediğiniz bir şey de olabilir arkadaşlar. Böyle çok yakın bir zamanda ettiğiniz bir duanızın ya da yapacağınız bir iyiliğin size mükafatıyla döneceğini gösteriyor ve e, aslında hani böyle ertelemeyin, içinizden ne geçiyorsa da onu yapın. Bu dönem içerisinde çok güzel e, ve niyetlerinizin de e, tertemiz bir şekilde geleceğini gösteriyor. Önünüz açılacak arkadaşlar. Yani güzel ve kısmetli gözüküyor. Bakın şöyle bir ayaklanmış bir e, sanki muradınız var arkadaşlar. Böyle güç gibi de çıkmış. Altında birisi var. Sanki böyle niyet ettiğiniz bir işinizde e, başarı da gözüküyor. Parasal konularda da maddi yükünüzde de e, artış olabilir. Yapacağınız bir e, belki bir hamle, ilerleme, bir satışınız olabilir arkadaşlar. Böyle dört görünüyor. Dörtlü, dört aydır mücadele ediyorsanız e, iki bin yirmi dört uğurlu gelecek arkadaşlar size. Yapacağınız işlerinizde güçlenme ve başarı da olacak arkadaşlar. Şurada bakın bir kadın gölgesi var. Biraz esmer ve toplu bir kadın. Burada e, sanki birilerine müdahale etmeye çalışıyor. Bakın yani dışarıdan orta yaşlarda birisi olabilir. E, sanki böyle dışarıdan bir müdahalesi var. Yani sıkıntı yaşatıyor olabilir. Birini dolduruyordur.
Yani böyle sizin arkanızdan da sanki e, samimi olmayan bir enerji hissediyorum arkadaşlar. O yüzden böyle e, bu sıralar görüştüğünüz, konuştuğunuz, hanenize dahil olan kişilere de çok dikkat edebilirsiniz. Yani biraz sıkıntılı e, ve sanki böyle elin ayağını da çekmiyor. Yani biraz sizin hanenize müdahalesi fazla olabilir. Böyle ikizlerseniz, yengeçseniz arkadaşlarım çok dikkat edin. Özellikle e, fazla da güvenmeyin kimseye. Bir şeyler çünkü sizin canınızı sıkabilir ya da kulağınıza gelebilir bu aralar. Biraz e, özel yaşantınızda bir duraklama görünüyor arkadaşlar. Yani böyle biraz yavaş, ağır giden bir dönemdesiniz. Hani görüşme istiyorsunuz ya da adım bekliyorsunuz. Çok yavaş bir ilerlemeniz var. Ama e, bu durum sürekli böyle devam edecek gibi de değil. İki vade gözüküyor arkadaşlar. Böyle ikili bir vakit içerisinde e, değişim döneminiz başlayacak. Yani rahatlıyorsunuz. Böyle iki aya kadar sıkıntınızı atacaksınız. Yani ilişkisel olarak ya bir başlangıç ya da tamamen düzenli bir e, ilişki durumu, ciddiyet durumu yerine gelebilir dostlarım. Yani toparlanma süreciniz başlayacak. Beklediğiniz iyi bir haberi de alıyorsunuz arkadaşlar. Böyle sizin için beklenen bir haber S ya da Ş harfi olabilir arkadaşlarım. T çıkmış. Burada bir de R harfi isminde ya da soyadında bu harflerden olan birisi size haberi getirecek. Biraz gönül ilişkilerinizde, duygusallıkta rahatlamalarınız olabilir arkadaşlarım. Biraz geri çekilmişsiniz ama sanki böyle geri çekilmeleriniz var. Yani sanki e, bir şeyleri uzaktan izliyorsunuz, görmek istiyorsunuz. Hani e, dışarıdan böyle bir izleme, e, yavaş yavaş sanki görerek hareket edeceksiniz. Yani insanlara karşı da şu an e, düşüncelisiniz. İş ortamınızda özellikle arkadaşlarım daha çok dikkat ediniz. Yani bu aralar gözlemleriniz işe yarayacak arkadaşlarım. yedi gün içerisinde de e, sıkıntı yaptığınız bir konuyu atlatıyorsunuz arkadaşlar. Sıkıntılarınızda e, aydınlanma var. Güzel bir kağıt işinizde bir onaylanma olabilir. E, toplantı, eğitim ya da seminer gibi bir durumun kalabalığın içerisinde böyle uzunca bir e, masada çıkmış arkadaşlarım. İçinde bulunacağınız bir ortam var. E harfi var. E, bu topluluğun içerisinde bulunacağınız kişi de size faydası dokunabilir arkadaşlarım. Bir de e, sanki şurada arkadaşlar böyle M gibi bir harf görünüyor adında ya da soy isminde. Bu harflerden birisi size çok iyi gelecek diyebilirim. Ve e, sanki böyle arkadaşlar oturmuş bir deve görünüyor. Bir gelinlik var. Böyle çok kısmetli, e, nasipli biri gelebilir. Yani evlilik kapınızda şansınız açılabilir. Ya da evliyseniz dostlarım böyle maddi konularda sıkıntı yapıyorsanız arkanızda büyük bir deve var. Mirastır, paradır e, ya da şansınızın açılacağı bir dönemdir arkadaşlar. Parayla alakalı e, büyüme gözüküyor ya da bir evden birinin gelin olma durumu olabilir. E, ondan sonrasında zaten bir rahatlama olacak diyebilirim. Haneyi de e, açacak, ferahlatacak gibi görünüyor arkadaşlarım. Böyle erkek çocuğu olan birisi görünüyor arkadaşlar. Sanki böyle oğlu olan bir bayan var. Ee, bu bayan biraz sıkıntılı yalnız bu çocukla alakalı. Ya çok üstüne düşüyor ya da e, sürekli hani müdahalesi var. Yani onu kendi haline bırakması gerekiyor. Bu erkeğin aslında çok güzel bir e, seçenek var önünde. Eğitim, kariyerle alakalı e, bir seçeneği var. Ama burada dışarıdan bir e, müdahaleniz var. Sanki böyle sizi de e, sıkıntıya düşürüyor arkadaşlar. Siz çok telaşlısınız ve hani böyle hep bir şeyleri e, sanki hemen yapsın ya da bir anda olsun gibisinden düşünceleriniz var ise, erkek annesiyseniz biraz daha akışa bırakın arkadaşlar. Endişe ettiğiniz gibi bir durum olmayacak. Bu insanla alakalı bu çocuğun yolu da aydınlık, işleri de e, temiz görünüyor arkadaşlar. Böyle yay, e, terazi burcu olabilir. Hareketli bir çocuk ama kendi halinde ilerlemesi de çok net bir şekilde olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Böyle iki kişiyi de ağırlıyorsunuz dışarıdan yakın zamanda. Bu hafta sonunda olabilir. İki kişiyi ağırlayacaksınız. Bir e, erkek görünüyor arkadaşlar. Bir de sanki bir bayan gözüküyor ama e, yani size sanki böyle iyi gelecek konuşmalar, e, sohbet, ortam olarak böyle negatif enerjinizi atacaksınız. İyi gelecek bir ortam olarak görünüyor dostlarım. Biraz da e, solunum yollarınıza dikkat edin arkadaşlar. Böyle biraz halsiz görünüyorsunuz. E, bir sıkıntı boğazla alakalı e, ya da böyle üst solunum yoluyla alakalı bir e, problem evden birisini atlatacağı gözüküyor arkadaşlarım. Ama ciddi manada bir sıkıntı, problem yok. Şu an her şeyiniz çok güzel ve belirgin de çıkmış. İnşallah bakın şöyle dileğiniz de çıktı dışarı. E, niyet ettiğiniz böyle jet hızıyla olacak. Bir de e, güvercin gibi arkadaşlar bakın şöyle dışarıdan çok güzel sürpriz bir gelişmeyle e, karşılaşabilirsiniz. Önü arkası tertemiz çıkmış, sürprizlere açık olun bu hafta içerisinde. Özellikle arkadaşlar e, ayın on yedisi yirmi yedisi olabilir. E, bu tarihlerde de sevinç yaşayacaksınız. Biraz duygusal hayatınızda da hızlanmalar gerçekleşecek gibi görünüyor. Şansınız açık olsun. Beğenen elleriniz dert görmesin. Abone olan dostlarıma çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Ee, İnşallah Allah yolunuzu, bahtınızı açık eylesin. Hoşça kalın dostlarım.